Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte parkur oynayacağız. Renk parkuru. Evet. Bir kere parkur oynadığımda, böyle renkli parkur oynadığımda şeyini yazmamışım. Ney? Oyunun adını yazmamışım. Bunu da yazacağım. Bekle. Abo. Bunun adını unuttum. Neyse. Şu videoyu bir tamamlayayım. Ondan sonra bu oyunu tekrar gelip bakarım ada. Sonra ada diyorum adına. Popit patlaması. Kırmızı, turuncu. Ay. Popiti, ay. Telefon popitini patlattığın zaman gelen mutluluk hissi. Oy, oy çok rahatladım. Ay çok mutlu oluyorum. Neyse ya geçeyim. Oyalandım o kadar. Ay konuşmamı bitiremedim. Hop. Hop oğlum. Hop. Bunu da buldum. Hop. Bunu da buldum. Dur diğerleri. Ulan hepsi geçiliyormuş ya. Dur bakayım. Ulan hepsi geçiliyormuş ya. O kadar uğraştınız. Yazıklar olsun. Allah'ım ya. Aa, ben bu parkuru oynamıştım. Eskiden oynamıştım arkadaşlar. Bakın şu karşıdaki parkurlardan anladım. Oynamıştım ben bunu. Evet. Aylar önce çekmiştim bunun videosunu. Çok küçüktüm. Çok küçük değildim ama yani birkaç ay küçüktüm. İşte 8,5 yaşındayım şu anda. 15 Ocak'ta doğum günümde. Orada korku videoyu da çektik Rabia'yla. Bu arada Rabia'dan bahsedeyim. Rabia benim böyle arkadaşım, kuzenim falan. En sevdiğim kuzen. <laughs> İşte öyle işte. Bu arada onun kanalını da söyleyeyim arkadaşlar. Rabia Gülkurt. YouTube'da yazarsanız çıkar zaten. Lütfen onun kanalına da abone olun ve like atın. Çünkü az abonesi olduğu için benim fazla abonem var ya. Bir de fazla like. İşte benim kuzenim üzülüyor sonra. Ben çaktırmadan bakıyorum bazen ona. İşte üzülüyor ya. Benim niye böyle fazla abonem yok Ayşe. <clears throat> Ay ay. Benim de bir kuzenim var. Hep kafasını taktım Ayşe Melek diyorum ya hep ona. Adı da Ayşe Melek zaten. Benim kuzenim var. Ama onun YouTube kanalı yok arkadaşlar. Hep onun adını söylüyorum. Bir arkadaşıma Ayşe Melek diyorum. Bu kuzenime Ayşe Melek diyorum.
Bir tane kuzenim var. Ayşe Melek takmışım onun adına ya. Bir bebeğe bile Ayşe Melek dedi. Herkes şaşırdı. O kim be? Şu kim be? Vallahi Leyla diyeceğim. Diyor ki Rabia, öf ya keşke benim Leyla kadar abonem olsaydı diyor. İşte ben de şimdi size hatırlattım bunu. Arkadaşlar lütfen Rabia'nın kanalına abone olun. Rabia'nın kanalı şey. Konu, Rabia ile konu ne alaka? Neyse Rabia özel. Rabia Gülkurt yazarsanız hemen çıkıyor karşınıza. Böyle bir tane kız var. Bir de kedisi var. Onun Zeytin. Biliyorum onun adını. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar az kalsın parkura devam ediyordum. Bir sorun çıktı da. Az kalsın videoyu başlatmadan parkura devam ediyordum. Evet. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi Rabia Gülkurt yazın. Onun kanalına abone olup ve bütün videolarına like atın lütfen. O da benim gibi olmak istiyor. Ben fazla aboneli ve like'lı değildim ama geçiyoruz de yavaş yavaş başlıyoruz. Arkadaşlar yakında diyorum. Böyle ben mesela böyle bir yıl 2 yıl boyunca video çeksem 10.000 aboneye ulaşır mıyız? Bir de 10.000 ben dayım dedi bana eğer 10.000 aboneye ulaşırsan YouTube'da plakat kazanıyor musun, YouTube plakatı? Umarım 10.000 abone olduğum zaman gelir plakat. Plaket mi deniyor ne? Üf. Çok da özel bir şey galiba. Çok da özel bir şey değil diyecektim. Özel bir şey galiba. O plakat acaba ne işe yarıyor arkadaşlar? Böyle YouTube plakatı ne işe yarıyor acaba? Yorumlara yazabilir misiniz? Her zamanki gibi videomuza lütfen like atın. Sizin için uğraşıyorum, uğraşıyorum. Siz videoları böyle güzelce izliyorsunuz mutlu mutlu. Bazı kişiler izlemiyor ama neyse. Bakın az önce buradaydım. Kardeşimin en sevdiği renk kırmızıyı mı seçsem? Yoksa kuzenimin sevdiği renk turuncuyu mu seçsem? Bakayım. O, piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama geldik, temizlendik. Dik dik dik. Anne bana elbise dik.
Ya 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 ya. Bu sefer yeşil. Ne? Anam ölmüyormuşuz ki. Adam yarabbim. Arkadaşlar özür dilerim. Lösür ne ya? 6 dakika mı? Ne ara? Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Biraz geçeceğim ve yine karşınızdayım. Arkadaşlar yaptığım şeye bakın. Parkurun resmen sonuna gelmişim. Bak bu beni çok rahatsız etti ya. Şimdi videomu kısa izleyeceksiniz ya. Öf. Özür dilerim arkadaşlar. Neyse bakın. Ay! Ana! Çabuk, çabuk. Çabuk. Niye böyle oluyor? Çabuk, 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 çabuk. He! Of. Hugi Wugi'ye geldik. Bakayım buradan çıkıyor mu? Çıkılıyor. Ben buradan gideceğim. Gidemeyeceğim. Hop be. Geldik. Nereye geldik? Bu ne? He, bir yere ışınlayacak zannettim. Düz mü gidiyor? Allah düşüyordum. Evet geldik. Evet arkadaşlar, parkurun sonuna geldik. Normal speed ilk önce 50. A. 50 çok fena. Onda normal hız gibi değil. Üf. Bu ne? Üf. 300. Ne? Allah bu ne? O kadar büyük hızlı var ki. Bakın, bakın. Zıplayacağım. Ay. Evet 500'e bakıyoruz. Üf. Hayır. Arkadaşlar sizin için parkuru baştan yapıp geliyorum arkadaşlar. Tek sizin için. Arkadaşlar böyle başlıyoruz bu arada oyunda. Şimdi sizin için baştan yapıp geliyorum. Baksanıza nereden başladım arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini sizin için yapacağım ve baştan başlayacağım. Baştan başlayacağım da neyse görürsünüz artık. Şöyle kapatayım. Arkadaşlar oyunu şimdi sizin için baştan oynadım. Buraya da geldim. Şimdi o hızı <laughs> tekrardan alacağım. Çok sinirlendim çünkü. Bak Şimdi normal hızı. Normal hızımla gideyim. Speed 16'yım. Acaba ha, ten renginiz boyanıyor. Ben de başka bir oyuna ışınlanırım falan diye. <gasps> Uçan süpürge, yay. Uçan süpürge. La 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 la. La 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 la. Ne oldu, siz parkuru geçemiyor musunuz? Çok mu zorlandınız he? Ben de zorlanmıştım ha. Gel bakalım Huggy Wuggy. Huggy Wuggy, senin kalbini dinleyeceğim. Kıtık kıtık. Ay, burada canavar var. Ay. Ay. Evet, uçan süpürgemizi de aldık. Aa, hangisi olsa güçlü bir kaslı olayım. Hırr, ben taş adamım. Aa, ben Alien oldum. Mortal Kombat diye bir oyun var. Böyle oyun kolunda oynanıyor televizyonda Mortal Kombat. Böyle yeşil bir Alien diye karakter var. En güçlü karakter. Alien diye. Bunu alacağım. Ya kendime dönmek istiyorum. Dur bir reset atayım. Heh. Tamam, normal halimdeyim. Bu sefer kardeşimin en sevdiği renk kırmızıyı seçeceğim. Ve çok da uyumlu oldu. Kırmızı yol. Kırmızı yol mu? Hop. Hoppa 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 hoppa. Hop. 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 Ya. <gasps> Oy. Ya arkadaşlar. Bu sefer sizin için oynamayacağım. Ya öyle demek istemiyorum. Ama arkadaşlar şu anda çok yoruldum. Ellerim biraz dinlensin, sonra diğer videomu da çekeceğim. Onu da izleyin lütfen. Evet, şimdilik bu kadar. Başka oyuna yine ışınlandık. Çok sinirliyim ya. Daha yapacağımız şeyler neyse kalmadı yaptık. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Neyse ya, hayır. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Her zamanki gibi. O zaman hoşça kalın.